Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayatınız evde ya da iş yerinde? Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler diyelim. Günün hangi saatinde izliyorsanız. Ben niye gözlük taktıysam konseptim böyle olsun dedim bugünlük. Bugün sizlere, ben sizin gözünüzün içine bakmak istiyorum. Bugün sizlere aloe vera maskesi nasıl yapılır, nasıl uygulanır, tedavisi ne işe yarar, katkıları nelerdir bize, ne görev görür, nasıl büyür, nasıl yetiştirilir vesaire vesaire bunları anlatacağım. İlk öncesinde aloe vera maskesi birçok şeye iyi geliyor. Her derde deva diyebiliriz. O yüzden bunları açıklama kısmında bırakacağım. Yani okuyarak bakabilirsiniz. Tek tek anlatmakla bitmez. Çok uzun sürer ve siz de sıkılırsınız. Videoyu sardıra sardıra atlarsınız. Biz burada emek gösteriyorsak neyse orayı uzatmayalım. Aloe vera maskesi nasıl uygulanır? Öncelikle bir tane aloe vera yetiştirmeniz lazım. Mesela aloe vera çok küçüktür yani. Şöyle. Benimkiler şöyleydi. Sonradan büyüdüler. Tabii bunlar böyle tamamen yabanileşiyor. Bu saksı değişiyor. Daha büyük bir saksı oluyor vesaire. İlk önce ihtiyacımız olan şey bir adet makas. Makasla hangi parçasını keseceğimi bilemiyorum. Gerçekten çiçek besleyenler bilir. Benim için çok değerli bir çiçek. Çok anlamı var bende ya. Ama bir parçasını keseceğiz. Hangi parçasını kessem? Malzeme olarak da fazla kullanmak istiyorum. Şöyle büyük parçayı feda edeceğim ama bu video için büyük parçayı feda edeceğim. Kesiyoruz.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Sıvısı akmaya başlıyor zaten hemen. Dolmuş içi. Bunu yiyenler bile varmış ya. Gerçekten şifa niyetine. Şöyle şu bölümü de gösterelim. Sonra bunu hüptürik gibi şöyle alttan basa basa bak jele böyle atabilirsiniz. Ya da bir ikinci seçenek. Yine onu da göstereyim. Şu kenar tarafından soymaya başlayarak. Uu, batıyor da. Bu arada elinize kolunuza gelebilir. Hiçbir zararı yok. Aloe vera ile banyo yapanlar bile var yani. Üst yüzeyini alıyorum şu an. İsraf olmasın. Bunu az sürdün, çok sürdün diye bir şey yok. Direkt şöyle sürebilirsin. Çünkü of, ne güzel kokuyor. Ne güzel kokuyor anlatamam. Abi cildimde sivilcem var. Siyah noktam var. Cilt lekelerim var. Yağ bezelerim var. Geçmeyen sivilce lekelerim var. Sivilcem var vesaire. Bunu kullanıyorsun. Sıvısı böyle. Dur. Şöyle bir sıvısı var. Şimdi bu sıvıyı aktarıyorum.
<laughs> Ben bunu böyle uygulamayacağım. Her zaman uyguladığım gibi uygulayacağım. Yani bunun içine farklı maddeler de koyabiliyorlar. Limon sıkıyorlar. Sütle karıştırıyorlar falan. Bence hiç gerek yok. Çünkü kendisi özünde zaten çok güzel bir ürün. Ve bunu komple yani eline sür, koluna sür. Ve cildinde kalmasında herhangi bir problem yok. Şimdi kalanı şöyle bir parça halinde kestim. Sürüyorum iyice yedirerek. Bu şekilde. Yani yapmanız gereken tek şey aloe vera almak. Aloe vera'yı alıyorsun. Tabi bazılarının bitkiye karşı alerjisi olabilir. Bu konuda ben bir şey söyleyemem. Alerjiniz var mı yok mu? Bakın komple cildin her tarafına fazla fazla şekilde kullanabilirsiniz. Çok basit bir cilt bakımı. Yapmanız gereken tek şey aloe vera beslemek. Bu kadar basit. Yani şöyle sürdüm, böyle sürdüğünü yok. Özel özel yok çanaklara, yok kaseye doldurayım, sütle doldurayım, limonla doldurayım, C vitamini ekleyeyim. Bunlara hiç gerek yok. Kendi başına zaten devasa bir ilaç diyelim. Kırışıklıkları da aynı zamanda önlüyor. Aşağı yukarı yüzünüzde bir yirmi dakika kalsın. yirmi dakika sonrasında sadece suyla, sadece su. Başka bir şey kullanmıyorsunuz. Küçücük yapraktan ne kadar fazla akıyor. Şöyle bakın. Bak. Komple sürüyorum fazla fazla. Dokusu da çok güzel. Ben bununla duş alırım ya. İyice yedir elinde. Cildinde tek yapman gereken şey böyle bir beş dakika boyunca cildin iyice dibine girsin. Yani bu maske olayı öyle bir şeydir ki çoğu maskede vardır bu. Yüzeysel olarak maskeleri sürüyoruz. Bu maskenin amacı cildin dibine işlemek. O yüzden hani biraz baskı uygulayın. Ama hani tamam böyle tamamen da bastırmayın da bir baskı uygulayın. Bir şöyle yoklayın. Şu hareket mesela kan dolaşımını hızlandırır ciltte. Kan dolaşımı hızlansın. Şunu yapın. Sakalınız varsa sakalın içine bol bol sürün. Çünkü oralar uzun zamandır hava almayan yerler. Kadınlar için komple her yerine sürebilirler. Sakalın, sakalı yok zaten de bıyık bölümüne, burnuna, üstüne. Ve makyajı da çok güzel tutar bu. Bunun da bilgisini vereyim. Düzenli bunu kullanırsanız haftada iki defa diyelim. Haftada iki defa kullandığınız zaman zaten ben şu an fazla bir parça kestim gözüksün diye de. Yani şöyle bir parça kesseniz bile bir günlük maskenizi çıkarır. Sonrasında makyajın cildinizde nasıl tuttuğunu görün. Bu kadar söylüyorum. Evet, kalanını da komple elime sürebilirim, kolumu.
Bu arada unutmadan söyleyeyim. Dövmeniz varsa dövmenin rengini daha çok canlandırmakta birebir. Gerçekten düzenli kullandığınız zaman dövmenin rengini bayağı canlandırır. Çünkü üstünde bir yağ dokusu olduğu için çok nemli gösterir yani. Bildiğin aloe vera ile duş aldım ya. Bildiğin duş aldım. Çünkü çok ferahlatıcı. Bak şuraya bak. O kadar da sıktım, hala daha da bitmedi. Bak burada da var yani. Sürdük tamamen. yirmi dakika bekleyeceğiz. yirmi dakika sonrasında yıkayacağız. Bu kadar. Bugünlük maskemizin sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı ve videolara yorum yapmayı unutmayın. E, beğenmeyi de unutmayın yani. Aloe vera maskesinin bütün yararlarını açıklamada bırakıyorum. Açıklamaya da göz atarsınız. Benim anlattıklarımın dışında anlatamayacağım kadar da bir o kadar var yani. Çok fazla var. Neye yarar var? Yani yiyenler bile var bunu yani. Yaralara çok iyi geliyor. Benim anlatmadıklarımı da yorumlara yazarsanız, diğer arkadaşlarınıza destek olursanız sevinirim. Bu kadar. Bu kadar basit. Kapatalım artık. Yoksa ben bunu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Bir şey fırladı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye. Bye. Evet, yüzümü yıkadım. Yüzüm bebek poposu gibi oldu. Aslında buna hiç gerek yokmuş. At gitsin. Aloe vera kafana geçir.